Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber BİM'in dokuz Ağustos Cuma gününe ait resmi kataloğunu beraber inceleyeceğiz efendim. Hemen başlayalım. Beyaz turbo cam ankastre seti efendim yedi bin T L. altmış beş inç Ultra H D televizyon Dijitsu marka efendim on yedi bin beş yüz T L. elli beş inç aynı şekilde Dijitsu marka Ultra H D televizyon on iki bin T L efendim. kırk üç inç Senna marka televizyon efendim altı bin üç yüz T L. otuz iki inç Senna marka aynı şekilde televizyon üç bin sekiz yüz T L efendim. Kalın tekerlekli katlanabilir elektrikli bisiklet yirmi iki bin T L efendim. Normal tekerlisi efendim elektrikli bisiklet on yedi bin T L. Bluetooth speaker efendim beş yüz otuz T L. Kulaklık efendim Nautica marka üç yüz elli T L. Kablosuz soundbar efendim hoparlör beş yüz T L. Şarjlı elektrikli süpürge efendim dört bin T L. Saç kurutma makinesi efendim beş yüz T L. üç çekmeceli derin de, derin dondurucu efendim beş bin iki yüz T L. Çubuk blender efendim beş yüz elli T L. Sensörlü sabunluk iki yüz on T L. Adventure efendim yemek termosu sekiz yüz T L. Blender set efendim bin üç yüz T L. Mutfak tereyağı beş yüz T L efendim. Çelik termos üç yüz seksen T L. Elit rattan masa efendim dokuz yüz T L. Brode perde efendim yüz kırka iki yüz altmış santim yüz seksen T L. Süet fon perde efendim yüz kırka iki yüz yetmiş santim üç yüz otuz T L. Termo izolasyonlu çanta üç yüz T L efendim yirmi beş litre hacminde. Yastık alezi efendim otuz dört T L. Paspas efendim yüz T L. Işıklı mini scooter altı yüz T L. Oyuncak uçak ve asker seti yüz kırk beş T L. Oyuncak meyveli gitar yüz T L. Oyuncak araçlar iki yüz T L. Lisanslı tekli köpük balon efendim yedi buçuk T L. Hikaye kitapları yirmi beş T L.
Sihirli boyama kitapları elli T L efendim. Çantalı vakumlu hurç efendim yüz T L. Farklı ebatları mevcut efendim. X large olan modeli doksan T L. Large olan modeli seksen T L efendim. Raf organizer efendim yetmiş T L. Mega kutulu hurç yüz on T L. Baza kutulu hurç doksan beş T L. Vakumlu hurç efendim yüz T L. Mini hurç efendim kırk T L. İp kulplu baskılı midi hurç elli T L. Maxi hurç elli T L efendim. Ebatları gördüğünüz gibi. İki katlı duvar tipi düzenleyici efendim elli T L. İp kulplu baskılı pencereli maxi hurç elli iki buçuk T L efendim. Aynı şekilde ip, ip kulplu baskılı pencereli mega hurç altmış T L. on iki bölmeli çekmece içi düzenleyici efendim otuz iki buçuk T L. Akordeon maxi efendim otuz iki buçuk T L. Akordeon midi yirmi sekiz buçuk T L. Akordeon mini yirmi yedi buçuk T L efendim. Gold peçetelik nihale kaşıklık efendim yüz on beş T L. Yuvarlak tepsi otuz santim ebatında iki yüz otuz T L. Gold askılı fincanlık kah kağıt havluluk çeşitleri yüz T L. Gold rimli su bardağı üç yüz on beş C C'lik yüz T L efendim. Üçlü fiyatı. Gold rimli kahve yanı bardak yüz otuz beş C C altılısı yüz elli T L efendim. Gold rimli meşrubat bardağı üç yüz altmış C C'lik üçlüsü yüz on T L efendim. Desenli çay bardağı altılısı yüz otuz T L. Ayaklı su meşrubat sebili dört litrelik efendim iki yüz elli T L. Ayaklı gold rimli kase yirmi bir santim ebatında yüz yirmi T L. Saklama kabı efendim iki yüz C C'lik üçlüsü yetmiş T L. Aynı şekilde saklama kabı yedi yüz yirmi C C'li kırk T L efendim. Saklama kabının bin üç yüz elli C C'li altmış T L efendim. Metal derin bulaşıklık yüz altmış T L. Odin renkli çerezlik iki yüz altmış C C'lik üçlüsü yüz on T L efendim. Bardaklı başucu sürahisi yedi yüz C C'lik yüz, yüz T L. Kepçe kaşık altlığı yirmi T L efendim.
Mottolu cam kupa iki yüz elli cc'lik efendim. Adet fiyatı kırk T L. Tek fiyat servis gereçleri efendim elli T L. Şekilli buzluk seti üçlüsü elli T L efendim. Silikon bulaşık matı kırk T L. Cam sabunluk çeşitleri efendim seksen T L. Katlanabilir çamaşır selesi otuz sekiz litre hacminde efendim iki yüz yirmi T L. Katlanabilir su kovası on iki litre hacminde yüz kırk T L efendim. Katlanabilir maşrafa da elli T L efendim. Efendim videomuz burada sona ermiştir. Videoyu beğenir, abone olur ve yorum yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca bildirim zilini açarsanız daha sonraki videolarımızdan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim efendim.